Everybody make some TikTok.
Ali Kasım. Nereye geldi? Nerelere geldi? Evet. <laughs> Ay şuraya bakın. Çok tatlı.
Olmaz susun. Boş konuşuyor.
Hu hu komşu. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Evet, mantarlı bir park burası. <laughs> Ali Kasım sen acaba Şirinler Köyü'ne mi geldin? Burası Şirinler Köyü olabilir. Ay 3 tane mantardan ev var. Ali Kasım 3 tane mantardan ev var. Şöyle bir bakalım mı evin içine?
Değil mi?
Diyelim hadi bakalım de.
Merhaba.
Aa, çok güzelmiş ya. Şöyle 3 tane. Bakın. Ali gel gel Ali. Bak bak at arabası var şurada gel. Bak. Bakar mısın? At arabalı kaydırak gel.
Bak.
Evet bu da balon. Aa, onlar neymiş? Bunlar torbaları. Uçarken ağır olsun diye. Hadi otur bakalım içine. Otur. <laughs> Evet. Hadi gel böyle tırman. Şuradan ipten. İçine çık. Bir görelim içinde seni. Bak böyle tırman içine. Ali Kasım balona binecek. Sonra gökyüzüne çıkacak. Bulutların arasına çıkacak. Uçacak mısın balonlarla? Aa, çıktı. Bak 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 bak. Hadi kay bakalım. Hadi. Yavaş kaydın ama. Bunun adı neydi? <laughs> Adını unuttum. Dönme dolap değildi değil mi? Bunun adı neydi Ali? Atlı karınca gibi. Ay elektrik çarptı beni. Atlı karınca gibi ama değildi.
Tırmanayım mı?
Ya bu mantarlara bayıldım. Ali Kasım bak buraya da girelim mi bir kere? Hadi gel. Ha, şimdi de at arabasına mı biniyorsun? Hello. Oo, bak burası da tırmanmalıymış Ali Kasım. Tırmanmalıymış anneciğim burası da.
Anne bak küçülmüş. Anne aşağı. Otobüs kalktı.
<laughs>
Otobüs
Ha, otur bakalım hadi. Tırman gel. Hadi kay bakalım at arabasına. Bir dakika dur. Şöyle öne geçeyim. Hoppalacık. Çok güzel ya. Arkadaşlar şöyle etrafı da göstereyim. Burada değişik bir parkmış burası da.
Otobüs yapıldı.
Ali Kasım burada ne kadar değişik oyuncaklar var değil mi?
Evet.
Çok güzel şeyler var. Neymiş o? Bu da fener bence Ali Kasım. Evet burada da bir şey var. Bu neymiş acaba? Ha. Aa. Burası neymiş böyle?
Tamam bekle ineceğiz şimdi. Bekle oğlum. Geri atlayın.
Ali Kasım bak burası mutfak.
Ben benim.
Bak burası mutfak.
Şuradan eline dikkat et tamam.
Burada yemek yapıyorlar.
Hadi arabaya biniyoruz gidiyoruz.
Lavabo. Bak ocak. Tabaklar. Burada da yemek yiyorsunuz. Burada da bir merdiven var. Yukarı çıkıyor. Çıkacak mısın yukarıya, bakacak mısın? Hadi çık bak bakayım ne varmış yukarıda. Çık annem. Çık bebeğim.
Ege gel biz de yemek Ben sana yemek yaparım.
Ali burası karavanmış. Karavanın içiymiş burası.
Burada gel gel burada.
Çık oğlum çık. Hadi çık. Bakayım bu yukarıda ne var acaba? Çok merak ettim. Bak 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 bak. Yukarıda ne var? Oğluşum çıktın mı? Göremiyorum seni. Ali merhaba.
Ben buradan geleceğim.
Orası balkon herhalde Ali. Bu karavanın balkonu. Kayma yok anneciğim. Sadece oradan bakıyorsun etrafa, kuş bakışı bakıyorsun. Tamam mı? Kayma yok.
Aa, perdeleri bile varmış bak, görüyor musun? Çok güzel.
Ben yemek hazırlayacağım.
Hadi geri merdivenden in anneciğim, olur mu? Geri merdivenden in hadi.
Ne yemeği yaptın?
Hadi annem. Ha? Hadi merdivenden in.
Tamam hadi iyi. Tamam.
Oo, fırını da varmış.
Abi sadece mi konuşuyorsun sen?
Oğlum yardım edeyim mi?
Ne mı?
Hadi kendini.
Ne mı? Erkek misin? Siz? Erkek misin?
Hadi.
Ben de öyle
Annem orada yemek yapıyorsun. Fırını varmış. Bak çekmeceleri var. Dolapları var. Orası da o tabaklar. Ali Kasım o tabak. O da ocak. O da lavabo.
Bana gerizekalı.
Lavabo.
Zırhlar kendi kendine geliyor.
Anne sen de burada.
Ha?
Ben
Zırhlar kendi kendine geliyor.
Tamam.
Hadi.
Hadi yemeğini yap bana ver buradan. Hadi yap oradan yemek.
Kanalı kimdi diye.
Ha, ne yemek bu?
İster kendin alabilirsin.
Toteme.
Tatapes. <laughs> Sen başka yemek bilmiyorsun galiba, değil mi? Tatapesten başka. Bakayım. Oo, çok lezzetli yapmışsın.
Akşam oldu. Geliyor.
Biraz doğrama yapman gerekiyor ama.
Gel.
Doğrama.
Kanalı durdurdum.
Doğrama işleri yapacaksın biraz.
Elif. Elif ve Kuzey kazandakiler. Kanalı durdurmuştum.
Al.
Niye durdurdun karavanı? Çünkü bayağı bir
Koydum bak.
Dondurma. Burada da yukarıdan.
Simidi. Simidi.
Kurabiye. Ali hadi dönme şeyi var ya, oraya gidelim mi? Bir dönelim bak, çok güzel orası, eğlenceli. Ha? Gidelim mi?
Gelmiyorsan o kadar macerayı ben yaşadım.
Ya da başka bir şey.
Kahvemizi içtik. Şey lazım bir de bize. Yemek lazım. Yemek verin biraz da. Ha, sen bana ne veriyorsun anneciğim?
Ne yemeği? Ne yemeği olsun? Künefe mi?
Ne yemeğin var?
Künefe, baklava ne istersen.
Oo, çok güzel.
Her şey var.
Künefe olur, çorba olur.
Tamam hadi.
Ne geliyorsa elinden ver.
Tamam sen şöyle bir yap.
Köfte, patates olur.
Sen şöyle bir yap.
Çorba.
Köfteleri pişir. Sen şöyle bir yap. Ben de şimdi yapacağım. Kendim bir şey bakmam lazım.
Aa, yaptınız mı yemeğinizi?
Yapıyoruz.
Hadi doğrayın bakalım. <laughs>
Şöyle bir yanına bak. Ben şimdi künefeyi getirip geliyorum, tamam mı?
Sen de bize tatlı yap, olur mu? Sen de bize tatlı yap Ali.
İşte hazır.
Burada çok güzel lezzetler olmuş. Ellerinize sağlık. Çok beğendim. Tatlılar da Ali Kasım'dan olsun o zaman. Hadi aşağıda fırın var ya Ali. Fırında. Fırına koy. Tatlını pişir.
Bunu aşağı atıyorum Elif.
<laughs>
Anne çekil çabuk aşağı çabuk.
Ay benim küçük oğlum gelmiş.
Çekil hadi çekil çekil geliyor.
Küçük oğlum gelmiş. Çok güzel.
Hadi, hadi annem al burada tabaklı.
Aa, bir de makarna yapın bana. Makarna istiyorum.
Tamam.
Makarna, salata.
Makarna burada.
Nerede, çekmecede mi makarna? Hadi verin bak. Sen de salata yap oğlum. Keşke oyuncak getirseydik buraya ya.
Bir de salatalık. Bir de hayır, hayır.
Ha?
Burası salatalık. Bak, bak.
Ay burada çiçeklik bile var. Çok tatlı ya.
Ada restoran mı?
Çiçekliği de varmış.
Hayır, burası dünyası restoran. He, anladım. Dünya restoranı yani. Başka isterdiniz?
Bence karavan restoran olsun burası, değil mi?
Hadi ben de gelebilir ya. Bence de karavan restoran.
Kola var mı kola?
Var. Var var.
Tamam.
Fanta da var. Her şey var.
Kola verin, su verin.
Al. Al. Ben kola bu.
Sulayın bize.
Bana bu. Alın kolanız.
Ah ver anne.
Hadi.
Sen ne verdin? Sen de bana su ver.
Ben bir de su.
Fanta ver. Çok güzel. Teşekkür ederim.
Bir de
Hadi ellerini yıka oğlum. Heh, bulaşıklarınızı yıkadınız mı?
ben yıkayacağım.
Bulaşıklar yıkandı mı? Bak burada tabaklar var. Kahve falan var galiba. Hadi birlikte yıkayın bulaşıklarınızı da.
Eski ben yıkadım.
Etraf temiz olsun değil mi?
Bunlar başka bulaşık.
Evet, masamıza oturduk. Bekliyoruz. Hadi bakalım Ali Kasım.
Ben de kolay getireyim.
Efendim?
Bir kadar kolay getireyim.
Ne getirdin?
Ay anne burası benim.
Birlikte oynayın anneciğim. Birlikte.
Ay anne burası.
Bitch, 나는 solo.